bin iki yüz üç yılında Anadolu Selçukluları döneminde yapılmış olan köprü iki gözlü olup yüz yirmi beş metre uzunluğunda yedi buçuk metre genişliğindedir. Bayağı da yüksekmiş şeyi. Şöyle takayım. Videolar mı izlemiyorsunuz ki iyi bir motor alayım. Burayı niye işaretlemişler lan? Bu nehir çok iyi gözüküyor ya. Burada bir Arapça yazı görüyorum da. Arapça bir yazı gördüm, ona bakayım. beş yüz on beş diyor Arapça. Spreyle yazmışlar. Allah Allah. Siz mi yazdınız lan? Bunlar mı yazdı lan acaba? Bu gördüğümüz nehir Kızılırmak Nehri. Biraz kötü kokuyor. Burası da Kızılırmak Nehri'nin çevresi. Tertemiz, berrak. Hiç içkiler içilmemiş. bin iki yüz üç yılında yapılmış bu köprü. İkinci Süleyman Şah döneminde onun emirlerinden olan Alişir Bey yaptırmış. Şu gözünden ötürü tek gözlü köprü adını almış. Bu asıl büyük gözünden ötürü şunu adamdan saymamışlar. Yani etraf biraz kötü kokuyor. Yosunlar, musunlar. Burası Koca Sinan'ın Yemliha isimli mahallesi. Kızılırmak çok sakin akıyor. Çok sakin olduğu için de de etrafı kötü kokuyor. Yani beklemiş su kokuyor etraf. Burada pek su akmıyor. Şimdi nereye gideceğim? Şu gördüğümüz tepenin arkasında kalenin kalıntıları var. Anam, o nasıl kertenkeleydi lan? Nereye çıktım acaba? Çüş. Modecilerim lan. Aha, yakından çekeyim. Anam anam. Neymiş lan? Aha. Dur da çekeyim lan. Köprü senin oğlum. Abo.